Yeni sezonda yine çok güzel bir elbisemiz geldi. Tasarım elbisemiz. Şöyle pamuklu kumaş oluşu, rahatlığı, her bedene uygun oluşu gerçekten çok büyük avantajlardan bir tanesi. Üst kısmında siyah bir pamuklu kumaş. Alt kısmında sanki içine bir etek, üzerine bir tshirt giymişsiniz havasında ama şöyle bitişiktir. Yan tarafımız bağcıklıdır. Şöyle göstermeye çalışacağım size. Yine oldukça güzel pamuklu bir kumaş. Alt desenimiz çok güzel bir elbisemiz stoklarımızda olacak. Tek parça rahatlığında iki parça giymişsiniz havasında. Gerçekten çok alternatif bir elbise. L bedene kadardır ama L bedeni çok rahatlıkla X L, X X L ve hatta bir üst bedenimizde tercih edebilirsiniz. Çünkü genişliğini ve salaşlığını görüyorsunuz. Üzerimdeki S beden. Lütfen bu elbisemizi kaçırmayın diyorum. Arkadan da şöyle duruşunu göstereceğim. Gerçekten çok rahat. Hamile bayanlarımız büyük bedenlerimizde çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Yine giy çık altına bir spor ayakkabı, sandaletlerle her şeyle kombinleyebileceğimiz yine bu mevsimde çizmelerle de çok güzel olur.